Arkadaşlar başlayın.
Kapat lan müziğini, benim sıram. Kapat müziğini. 52 Ahmet adamsın, 52 Ahmet. Nasıl da yırtıyor Dilan ablam, patlat gelsin Dilan ablam.
Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız çekemez.
Keriz parası yiyen ablam.
Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi?
Ajdar, Allah sana uzun ömürler versin ki senin gibi kerizin parasını yiyelim. Keltoş! Hasan Can, thank you very much. Adamsın Hasan Can. Keriz parası yiyoruz lan. Bu kel olduğu sürece biz daha çok zengin olacağız. Daha çok paralar kazanacağız. Ve bu makarna yiyecek. Biz ise dünyaları yiyeceğiz.
Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu
Patlat Dilan ablam, patlat, yırt.
Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil?
Alihan abim hoş geldin abim benim.
Bu enerji %100 enerji. Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Aç lan yüzünü. Aç aç, korkma. Aç lan yüzünü.
Evet Simon Musk hoş geldin. Açma o şarkıyı Thomas, yoksa terk ederim bak, o şarkıyı açmıyorsun artık.
Aha, aha. Arkadaşlar, Thomas Musk ailemizin müziğini açıyorum ve Borusan Yatırım bugün de boru gibi ağaçlara girmeye devam edecek.
Evet başlayın arkadaşlar, hızlı hızlı atın şimdi. Hızlı hızlı atın, para yağmurları.
Vur gelsin.
Para yağmurlarıyla.
Vur gelsin. Ayrık dişlere boru sokalım.
Simon Musk para yağmurları. Sıktım.
Patlıcan sokalım. Salatalık sokalım. Yırtıl. Yırtıl.
Arkadaşlar biraz hızlanın.
Yırtıl keltoş, yırtıl. Kafana. Korkak.
Yine başladı, yine başladı. Korkak korkak.
Ulan sen kimsin lan Thomas Musk ailesinin karşısında duruyorsun lan?
Ben sana göstereceğim, sen dur.
Hamam böceği seni.
Sus sus, lağım faresi seni. Lağım fareleri yer altında masoncuklar oyun oynuyorlar. Aynoros.
Osman. Vücudun harika.
Aynoros.
Ajdar, Osman'ı açayım mı?
Bana bak, canımı sıkma ha. Dünya...
O zaman kapat çeneni.
O zaman sen de çeneni kapat.
Aynoros ne lan?
İkide bir hata şey yapma.
Aynoros ne lan keltoş?
Aynoros. Susun. Arkadaşlar atın hadi. Çabuk hızlanın, hızlanın.
Yırtın gelsin. Patlıcanları hazırlayın. Ajdar'ın götüm hazır şu an.
Terbiyesiz Thomas.
Girmeye hazır şu an.
Terbiyesiz Thomas. Acil arkadaşlar şöyle yüksek hediyeler atın.
Konuşma.
Çabuk çabuk çabuk.
Konuşma diyorum sana lan, konuşma.
Çabuk çabuk hediyeleri kim kendine çalıyorsa kangren olsun inşallah.
Ajdar kalk lan, hazır duruşta dur lan. Kalk hazır ol lan.
Sus sus, konuşma konuşma sus.
Hazır hazır diyor. Sat komando hazırım diyor. Hazırsan. Vur gelsin sat komando. Parçala gelsin, yırt gelsin.
Yayındayım yayında. Yayını desteklesenize Gökhan.
Nefes alamazsın lan bu keltoş.
Yayın. Tamam tamam da konfetiler at. Konfetiler gelir. Bak insanlar beni arıyor diyor ki hediyeler gelmiyor.
Geliyor.
Hediyeler kapalıysa açtır Thomas.
Ajdar'ın ağzına doğru geliyor.
Hediyelerimi açtırın. Hediyeleri açtırın.
Son dakika Ahmet.
Alo.
Son dakika.
Alo. Bir hızlı söyle. Bir hızlı söyle bakayım.
Amdar seni.
Hızlı söyle. Hızlı söyle.
Sanırım hediye göndereceğiz ama kapalı olmuyor.
Ha, nasıl oluyor bu Thomas?
Ajdar. O telefonu kapat.
Bak söylüyor sana, tekrar söyle canım.
O yalan söylüyor lan sana.
Tekrar söyle.
Kapat lan, milleti bana dinlettirme, beni cinnet geçirtme lan.
Tamam. Ulan hediyeler kapalı diyor.
Kaşar seni.
Bunun nesi var?
Kaşar seni.
Kaşar sensin.
Atmıyorlar lan sana.
Hem hediye kapatıyorsun, kendini bir numara çıkarıyorsun.
Atmıyorlar. Zorla mı attırayım lan sana? Kaşar seni.
Evet arkadaşlar hızlanın, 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 hızlanın. Öne geçtik mi? Çabuk bir tane daha hediye. Bir hediye daha.
Arkadaşlar pusu varmış herhalde.
Alo.
Pusuya dikkat.
Alo.
Bu kel pusu yaptırmaya çalışıyor.
Hı.
Son dakikalarda vuracaklar yine.
Nasıl gelmez Gökhan'cığım ya, bir konfetiyle başlayın.
Biliyorsunuz özellikle bugün 5-0 atmayı amaçlıyorum bu kele.
Bir konfeti atın bakayım.
Bu 5-0 yaptırmamaya çalışacaklar. Ama bu gece var ya, kral koltuğuna oturup 5-0 yenmemiz lazım bunu.
Neyse tamam, bakacağız bu duruma, bakacağız. Bu durum olmaz böyle. Bu böyle olmaz.
Aha. Son dakika.
Alo. Evet.
Hus adamsın Hus, sapladı yine.
Evet.
Sat komando kral adam, sat komando Hus vurdular yine.
Vallahi bilemiyorum niye gelmiyor. Arkadaşlar hackerları devreye sokun. Açın şu hediyeleri.
Patlattılar 4-0 Keltoş 4-0 gel. 4-0. Bu el son. Arkadaşlar bu el son. Buna iyi giydirelim. Bütün boruları bunu götüne koyalım gitsin.
Sus sus konuşma dur. Terbiyesiz, ahlaksız Thomas, yine küfür ediyorsun.
Vur gelsin. Vur gelsin, yırt gelsin, çatlasın.
Beyinsiz Thomas.
Senin var ya bugün o göbeğini patlatacağım lan ben senin.
Arkadaşlar hızlanın hızlanın. Şu Thomas'a yapın bir şeyler ya. Çabuk.
Yırtıl.